Arkadaşlar merhaba, Öğreten Öğrenci kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle dokuzuncu sınıflar için ikinci Almanca dersinin ikinci ünitesine geçmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bugün artikeller konusunu işleyeceğiz. Yani tanımlayıcılar arkadaşlar. Burada Zband diye konuya direkt giriş yapmışız gördüğünüz gibi. Artikeller ikiye ayrılır demişiz. Bundan sonra zaten hop şurada ne yapacağız? Belirteceğiz. Belirli artikeller ve belirsiz artikeller olarak ikiye ayırdığını söyleyeceğiz. Hocam şimdi Türkçe'de nasıl? Mesela masa dediğiniz zaman nasıl anlaşılıyor? Masa olarak. Önünde herhangi bir şey var mı arkadaşlar? Yok. Fakat Almanca'da bu farklı. Masa dediğimiz zaman Almanca'da bu bir isimdir ve isimlerin üç cins veyahut cinsiyeti mevcuttur. Ve her isim bu üç gruptan birine dahil olmak zorundadır. Bunlar eril cins, dişi cins, nötr cins. Ve ke, eğer eril cinsse kelimenin başında ne olur? Der. Dişi cinsse die, nötr cinsse das. Yazıyoruz. Der, die, das. Bu üç tane e, artikelimiz bizim tüm isimlerimizde mevcut olacak arkadaşlar ve biz isimleri ezberlerken bunlara göre ezberleyeceğiz. Yani, yani biz Tisch demeyeceğiz. Der Tisch diyeceğiz. Neden hocam? Çünkü kural bu. Biz direkt ne yapıyoruz? Bu şekilde ezberleyeceğiz. Çünkü Türkçe'ye göre çok mantıksız geliyor. Fakat Almanca'da bu şekilde. Şimdi bakıldığı zaman der Tisch yani masa. Die Tasche çanta. Das Buch kitap. Şuralar e, birleşik değil tabii ki de. Şuralar ayrı. Şuradaki boşluk var gibi. Bunlar da ayrı. Die Tasche, das Buch. Şimdi hocam artikeller ikiye ayrı, ayrılır dediniz. Ne hocam bunlar? Belirli artikelle, belirsiz artikel. Buraya geçmeden önce şurayı çok küçük bir şekilde bir daha tekrar edeceğiz. Üçe ayrılıyor isimler. Ne bunlar hocam? Der, die, das. Bunlar tüm isimlerin önüne gelecek. Ve mesela e, der Tisch dedik ya, bunun önüne die gelemez. Sadece der gelebiliyor. Bunu da belirtmiş olalım. Biz cümleleri kurarken bu artikellere göre kuruyoruz. Ondan dolayı bu bu kadar önemli. Artikeller ikiye ayrılır. Şimdi belirli artikeller ve belirsiz artikeller. Belirli kavramıyla bilinen ya da daha önceden bahsi geçmiş olan, daha önceden görülmüş olan boyu, eni, rengi vesaire özellikleri bilinen varlıklar kastedilmiş olur. Mesela o evi satın alıyorum demiş. Ben bir tane ev çiziyorum buraya. Tamam mı?
Şurada da bir tane insancık var. Cinali. Diyor ki ben şu evi satın alıyorum diyor. Burada ne yapmış oluyor? Belirli bir artikel kullanmış oluyor. Belirli bir ev kullanmış oluyor. Neden? Çünkü bilinen bir hocam. Neden? Daha önceden bahsi geçmiş, konuşmuş, boyu, eni, rengi, her şeyi belli mi? Belli. Bu adam bu böyle bir cümle kurarken ne yapacak hocam? Belirli bir artikel kullanacak. Yani ich kaufe das Haus dediği zaman ne olacak? O evi satın alıyorum demiş olacak. Belirsiz artikel kavramıyla ise bilinmeyen herhangi rastgele bir varlık kastedilmiş olur. Bir şeyden ilk, ilk kez bahsedildiğinde kullanılır. Mesela yine bir ev var, tamam mı? Ama evimiz belli değil, rastgele bir ev. Adam diyor ki konuşurken ben diyor bir tane ev alacağım diyor. Arkadaşıyla konuşuyor. Bu da diyor ki hangi ev? E bilmiyorum diyor. Bir tane ev alacağım. Rastgele bir ev alacağım. Daha üç odalı mı, iki odalı mı, bir odalı mı, bir odalı mı o bile belli değil diyor. Rastgele bir ev alacağım. Ha, o zaman bu ne hocam? Belirsiz bir artikel. Bu kadar basit. Konuyu karmaşıklaştırmamıza hiçbir şekilde gerek yok. Konunun özü budur. Bakıyorum. Bir ev istiyorum. Ich möchte ein Haus. Hocam burada ein kullandık. Neden ein kullandık? Şimdi sizi şöyle aşağı doğru götürmek istiyorum. Der ve das ein'e dönüşüyor. Die eine'ye dönüşüyor. Nasıl hocam, hiçbir şey anlamadık. Şimdi üç tane artikelimiz var mıydı? Der, die, das vardı. Bunlar eğer e, belirsiz bir evden bahsediyorsam, rastgele bir evden bahsediyorsam bunlar belirsiz artikele dönüşüyor. Şimdi belirsiz artikel yapmak için hani ben burada aynı kullanmıştım ya, o zaman ne yapacağım? Ein veya eine'yi getireceğim. Hocam neye göre getireceğim? Şu şekilde. Arkadaşlar belirsiz bir artikelden bahsediyorsanız ya ein'ı getirirsiniz ya da eine'ye getirirsiniz arkadaşlar. Peki hocam burayı da anladık. Peki bu ein ve eine'yi neye göre getiriyorum? Şuna göre. Eğer artikelimiz der ve das ise ein'ı getirirsiniz. Die ise eine'yi getirirsiniz. Bu kadar basit. Der Mann. Ne hocam bu? Bir adam. Aman adam. Peki hocam adam dediniz. Fakat bu belirli bir adam mı? Tabii ki de belirli, belirli bir adam. Neden? Çünkü ben belirli bir artikel kullandım. Der. Burada ise ein Mann. Bir tane adam ama bilmiyorum. Belirsiz artikel var. Neden hocam? Çünkü belirsiz artikeller görmüyor musunuz? Ein var. Neden ein getirdim? Eine'yi getiremedim. Çünkü hocam bunun artikeli neydi? Der'ydi. Der varsa ne getiriyorum? Ein'i getiriyorum. Bu şekilde. Bu kadar basit arkadaşlar. Hiç uzatmaya gerek yok. Kafanız hiç karışmasın. Oldukça basit, oldukça sade, oldukça sizin e, işinize yarayacak bilgileri. İçeride sınavda da zaten bundan fazlası sorulacağını düşünmüyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.